İnsanlar kalabalık ortamlarda düğme açık alacaktır. Teşekkür ederim.
Öncelikle hoş geldiniz. Benim adım Aykut Yüzer.
Benim adım Cihat Girgin. Sultanbeyli İlköğretim, Sultanbeyli Namık Kemal İlköğretim Okulu'ndan geliyoruz.
Projemizin adı Elektrikler Kesildiğinde Misafirlerimiz Kapıda Kalmasın.
Hedefler.
Hedeflerimiz e, bu projede e, elektrik tasarrufu yapmak, e, elektrik olmadan da kapı zilini çalmasını sağlamak.
Öncelikle çark, çarkları döndürdüğümüzde e, dinamo üzerinden elektrik enerjisi çıkıyor. Böyle e, elektrik enerjisi zil üzerinde ses enerjisi olarak bize geri dönüyor ve böylelikle enerji korumuş oluyor. Burada iki model elde ettik. Birincisi sadece sağa döndürmek suretiyle, ikincisi de sağa sola e, çevirmek suretiyle iki model elde ettik. E, iki modelimiz de çalışmaktadır.
Burada da gördüğünüz gibi prototip, yani kullanışlı, e, eve monte edilebilir şekilde yaptık. E, buradaki sürtüm hareket kuvvetini, yani dinamoyu döndürdüğümüzde ses enerjisi olur.
E, bu projemizin e, esin kaynağımız e, bisiklet dinamosu oldu. Fakat voltajı düşük olduğu için biz diğer dinamolarla değiştirdik. Bu kadar. Teşekkürler.